Sevgili seyirciler, sekizinci Bayim Olur Musun? Franchising ve Markalı Bayilik Fuarı otuz Eylül üç Ekim tarihleri arasında C N R Fuar Merkezi'nde düzenlendi. Fuarın katılımcı firmaları arasında yer alan Takıştır firmasının standını ziyaret edip Genel Müdür Celal Uzunoğlu'ndan fuar hakkında bilgiler aldık. Bijuteri sektöründe uzun süredir faaliyet gösteren şirket, bayilik ağı ile büyümeye devam ediyor.
Takıştır Bijuteri doksan dokuz yılında kuruldu. iki bin üç yılından beri bayilik vermekteyiz. Şu an Türkiye genelinde seksene yakın şubemiz bulunmakta. Bizim e, franchising'deki avantajlarımız, biz bayi adayı Takıştır'a müracaat ettiğin dakikandan itibaren biz bayi adayı ile birlikteyiz. Mağaza yerinin bulunmasından karar verilmesi aşamasına, mağaza tutulduğunda personelin yetiştirilmesinden mağazanın dizaynına, teşhirine hepsini şirketimiz yapıyor ve bunu biz ücretsiz olarak yapıyoruz. Daha sonraki aşamada mağaza kurulduğunda bayi adayı ürünlerini alırken bir yere gidip gelme zorunlu olmadan tamamen internetten ve online olarak alıyor. Kar marjını kendi belirliyor. Bu çok büyük bir olay. Aldığı ürüne göre biz kar marjını yukarı çıkarıyoruz bayinin. Kota uygulaması yok, stok uygulaması yok, franchising bedeli yok, reklamla alakalı herhangi bir bedel almıyoruz. Ama biz ulusal kanalların birçoğunda reklamlar veriyoruz ve herhangi bir şekilde bayi adayına bunu yansıtmıyoruz. Mağazanın ilk kurulumunda aldıkları ürüne karşılık ödemesini bayi adayı e, yaptığımız plan çerçevesinde e, mağaza kendini ödeyeceği şekilde ayarlıyoruz. Gerekli bize güvenceleri verirse. Yani herhangi bir ekstradan teminat almadan mağaza kendi kendini ödüyor. Ve bunlar çok büyük bir avantajlar.
Türkiye genelinde birçok şubesi bulunan kuruluş, e-ticaret mağazasıyla online olarak hizmet veriyor.
Ee, biz krize rağmen çok şube açtık ve e, şubelerimiz e, çok başarılı ve biz de aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz. Biz sadece bijuteri firması değiliz. Ee, diğer firmalar sadece bijuteri firması. Biz e, aksesuar da satıyoruz. Markalı ürünlerimiz de var. Aksesuar derken e, çanta, kemer, şal, fular, açık parfüm, saat gibi. Erkekte erkek aksesuarı, kol düğmesi, kravat iğnesi, sigara tabakası, çakmağı, aynı şekilde açık parfümü. E, birçok ürün daha bulunuyor ve e, farklı ürünlerden dolayı e, tercih ediliyoruz. Türkiye'deki her noktaya girmek.
Türkiye'deki her ilçede, her ilde bulunmak, e, mağazalarımızın olması, ondan sonra da e, yurt dışına sağlam bir şekilde açılmak. Biz e, marka fuarına yedinci katılışımız. E, ilk yılı, ilk yıl hariç her yıl katıldık. E, ve her sene biraz daha büyüterek e, standımızı e, faaliyet gösteriyoruz. E, bu sene de ilgimiz alaka, ilgi alaka güzel. E, hem reklamımızı yapıyoruz, hem tanıtımımızı yapıyoruz, hem de bayi adaylarıyla yüz yüze burada görüşme imkanımız oluyor. Bundan dolayı çok mutluyuz. E, bizi tercih eden bütün bayi adaylarına da teşekkür ediyoruz.
I'm facing trouble every day, trying to walk away from a life of sorrow. It's a struggle every day, trying not to rob, cheat, steal, or borrow.
Sevgili seyirciler, İş Dünyası'nın buluşma noktası İş Zirvesi programının bu haftada sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte yine birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.